Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikteyim. Durun bir dakika, şuraya ben ışığımı koyayım direktman. Şu taşları biraz çekelim. Ne çekeceğimizi biliyor olmalısınız. Hani taş videosunun birincisini çekmiştik. İkincisini çekeceğiz. Bu 3 bölüm olacak. Bir de bir kere daha çekeceğiz. Onda hem ışıksız hem ışıklı yapacağız. Biraz uzun olacak yani videomuz. Hemen başlayalım. Taşlara bakacağız. Işıksız biraz çirkin görünüyor ama ışıklı çok iyi görüneceğini düşünüyorum. Hemen başlayalım mı? Nelerden başlayalım? Küçüklerden başlayalım. Arkadaşlar şuna bakın. Şu taşa bakın. Görüyor musunuz değerini? Nasıl da parlıyor. Şu şekilde. Nasıl da parlıyor arkadaşlar. Işıktan siz görmüyor olabilirsiniz ama çok güzel parlıyor. Şu şekilde. Hemen diğer taşa geçelim. Çok güzel parlıyor aşırı. Vay vay vay. Değil mi Tala? Neyse başlayalım. Çok şımarık. Abo, en sevdiğim taş. Asıl fenere koyunca turuncu olması şaka mı? Bu turuncu taşlar çok nadir bulunur. Bakın turuncu. Allah'ım düştü. Nerede? Bu arada bir sürü kitap koydum şey yapmak için. Siz görün diye. Ya nerede? Nereye gitti bu taş? Neyse ona baktık mı biz tam bakamamıştık. Ya nereye düşmüş? Kafama. Şu şekilde. Beyaz ya da turuncu olduğunu siz de görüyorsunuzdur. Bakın şu turunculuğa. Bakın görebiliyor musunuz? Yanında olsaydınız belki çok net şekilde görebilirdiniz. Aa, yere bir tane düşmüş. Arkadaşlar ben çok susadım.
Bir şişe alıp geliyorum arkadaşlar ya. Daha demin kırıldı. Şurası sakarlığıma benim. Allah'ım ya, parçacıkları bile var şuralarda. Onları temizleyeceğiz zaten az sonra. Bir dakika, ben su alıp geliyorum, bir dakika. Bekleyin, tamam. Geldim. Buz gibi su. Oh. Şuraya koyalım. Yeni odamı tanıtmak isterim. Onu da başka videoda yaparız. Kardeşim. Gizli yapıyorum kardeşimden gelirse. Neyse. Devam.
Baba, annem şarkı geliyor.
Abo. Turuncu. Abo. Turuncu. Buradan daha net görünüyor aynen. Buradan yapalım. Bakın ateş varmış gibi. Ateş taşına benziyor. Ateş taşı. Bunun ismi ateş taşı olabilir mi? Yorumlara yaz. Dinozor taşı aynen. Zaten ışığı tutunca da biliyoruz. Bu da net. Şunu birazcık daha uzaklayayım. Yok ya, böyle daha güzel görünüyor. Mükemmel arkadaşlar. Aşırı iyi. Taşları biz bir kenar... Allah'ım, yine taş düştü. Ama biz bakmış mıydık? Tam bakmamıştık. Of. Lan deprem mi oluyor? Lan. Lan.
Tung Tung Sahur'un şey düştü lan. Allah'ım. Tung Tung Sahur'un şeyi çıktı. Bakın çıktı. Ama biz abiler aklını ne yapar? Kullanır. Tekrardan geri takıyorum. Ton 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 geri taktım. Bir varmış bir yokmuş. Tung Tung Sahur varmış. Bitti. Neyse. Lan bu çıktı. Allah'ım ya, kırıldı. Neyse, devam edelim biz. Şöyle netliğine göre bak. Şöyle ters döndürürsem görünmez. Şu şekilde. What the fuck? Ne oldu demek. Görebiliyor musunuz? Abo. Çok güzel. Şu taşları biraz şöyle çekelim de. Aşırı iyi. Görebiliyorsunuz galiba şuradan. Görüyorsunuz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın ve 7 dakika falan oldu. Bu da turuncu beyaz. Sizden taraf biraz turuncu. Hayır, sizden taraf biraz beyaz. Aa, benden taraf daha beyaz. Sizden taraf turuncu. Tamam, bunda baktık. Ama bunun kirleri var ya. Bakın. Bunun bir sürü kiri var. Yoksa daha güzel görünür. Tam güzel temizlenmemiş durumda. Hepsi de. Ama bu tam... Bunların hepsi tam temizlenmiş. Allah'ım ya. Bazılarını ben fırçayla güzelce yapıyorum. Abo, hepsi de çok güzel. Anneme diyorum değerli değil onlar, değerli değil. At onları at. Böyle ya. Neyse. Hamile kadın. Neyse. Zaten az sonra doğru. <laughs> Zaten şu an doktorda hamile annem. Annem doğuruyor. Hı hı. Şaka. Ama sancıları var. Gerçek. Ya. Ya olamaz. Bunun değeri az. Allah'ım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse, bu atılacak. Buraya koyalım. Şunu koyayım.
Bunun yarısı değerli olduğu için daha deminkini göstermedim size. Değerli şeyimi göstermem. Altı parlıyor bakın. Üstü parlamıyor. Böyle taşları daha çok seviyorum. Bir yeri parlayıp bir yeri parlamayan taşlar. O zaman daha net oluyor. Bakın, bakın. Bakın, görebiliyor musunuz ateşli yerlerini? Bakın şuraya. Bakın şuraya, şuraya. Şuraya bakın. Şuraya. Parlıyor değil mi orası? Bakın, bakın. Bak şöyle koyunca da şuraları falan. Asıl şurası. Şuraları falan. Taşı da tamamladık. Az taşımız kaldı arkadaşlar. Bu biraz kaymış. Allah'ım, taşlar düşüp duruyor. Şu şekilde koydum ve arkadaşlar bembeyaz, ne güzel. Şöyle üstten göstereyim direkt. Bakın ışın geçiriyor. Bir feneriniz varsa en iyisi değerli taş bulmak. Neden? Çünkü değerli taşınız olur. Arkadaşlar ben hastaydım sabah. Hatta dün düğüne gitmiştik. Benim sünnetime geldiler. Onlar da. Ay, gelmemişler galiba. Bilmiyorum tam. Gittik. Oha. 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 Şaka mı? Şaka mı? Buradan çok net görünüyor. Bu çok çok net görünüyor bakın. Gördünüz mü? Böyle taşları çok seviyorum ya. Bak. Bak. En güzeli bu. Bir yeri parlayıp bir yeri parlamaması daha çok gerçekçi oluyor. Bakın bak. Bu arada efekt mefekt yok. Zaten tabletlerde efekt kullanılmıyor. Bu da tablet. Kendi kanalım. Kısa videolarım babamın telefonundan yapıyorum. Çünkü benim tabletim oraya bağlı. Mesela bir yere girerken e-posta isterse babamın e-postasını kullanıyorum. Bakın. Abo, çok güzel. Oha. Çok iyi. Uzunları bilenler, uzunları ve Demirhan'ı bilenler köylü, köy. Yorumları doldurmayı unutmasın. Herkes de doldursun da. Abo, çok iyi. Allah düştü.
Arkadaşlar evet inanmıyor olabilirsiniz ama ben inanıyorum. Bakın suratım bile parlıyor. Suratımın parlaması şaka mı? Yoksa ben değerli miyim? Aha benim kalbim taştan çıkmış. Değerli bir taşım ben. Lan gözüm. Oğlum baksanıza nasıl parlıyor. Bombardiro krokodilo golü. Neyse başlayalım ya, çok oyalandık. Daha doğrusu devam edelim. Görün, görün. Nasıl parladığını görüyor musunuz? Bakın şurada. Şurada hemen. Bakın, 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 bakın. Şurası. Görüyor musunuz? Bir de yalan diyorsunuz. Işıklı yaptığında parlıyor. Işığın olmazsa parlamıyor da. Çok, çok orijinal değil benimkiler. Sadece değerli. Orijinal değerli taşlar da var. Benimkiler orijinal değil. Ama mesela orijinal taşlar şey oluyor. Şey oluyor. Yuvarlak, sivri. Yuvarlak sivri taşlardan. Ben bir tane almıştım. Doruk diye bir arkadaşım var. Umut benim akrabam. Onun arkadaşı. Hemen bizim mahallede oturuyorlar yukarıda. Gittik. Değerli taş verdi. Doruk benim cebim yok dedim. Verdim çocuğa, geri vermedi. Allah'ım ya. Neyse. Bakın. Şöyle. Taşların çoğunu yaptık. Şu kırıldı. Şaka gibi. Bunu yapınca ne oluyor? Arkadaşlar bunda da güzel bir şey oluyor. Bakın. İçine bakın. İçine. Durun. İçine bakın. Gördünüz mü içine? Nasıl parlıyor? Bakın bakın. İçine bakın. İçine bak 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 bak. İçine bak. İçine bak. Gördün mü? Nasıl? Tamam. Bunu da yapmış olduk o zaman. Bu en sonunda ama ben geçirdim çünkü kırık zaten. O yüzden bir değeri kalmadı. Umut diye bir akrabam var. Aynı akraba işte. Daha demin bahsettiğim Umut işte o. Ailesiyle birlikte geldiler. Şunun yarısını o kırdı. Yarısını daha demin ben kırdım.
Bir de kızıyordum onlara. Kirler görünüyor ya. Şu kirler görüyor musunuz? Şuradaki kirler falan. Siyah siyah olan. Ama onlar bir işaret. Birisinde böyle şeytan şeyi var. Onlar işaret, ben onları temizlemem asla. Dur la. Bu parlamıyor Allah'ım. Oğlum bu değerli, ben neden bunu buraya koymuşum? Bu arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 taşımız kaldı. Oğlum, bu değersiz mi? Yoksa öbür tarafı mı değerli? Oğlum bu da değersiz mi? 3 tane değersiz taşımız çıktı. Oğlum bu değerli değil mi? Bu da değerli değil, evet. Şu şekilde. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 5 kaldı. Bunları çok seviyorum. Daha net görünüyor. Taşlara bayılıyorum ya. Ömer Efe diye bir arkadaşı var. O beni böyle bir hastalığa soktu. Ha, deli. Top oynamaya gittik. Taşlarla döndük. Şuna bakın. Allah'ım bir kere düşme. Ben oradan nasıl alacağım ya? Neyse o kalsın. 1, 2, 3. 4 taşımız kaldı arkadaşlar. Nasıl yani? Arkadaşlar ben bunu kıracağım. Kıracağım. Balkondan atacağım. İçinden sıvı çıkıyor bunların. Ben siz bunların hepsini yoldan atacağım. 2 tane kaldı. Şu şekilde. Tamam. Atmak için sabırsızlanıyorum. Bunu da baktık. Ve bunu da. Tamam. Gelin o 3 4 taşı. Bir dakika ben şu feneri şey yapayım. Tam fener kapandı. Annemin zaten telefon. Gelin gidelim. Atmaya. İçinden bir şey çıkacak mı bakalım. Arkadaşlar 18 dakika oldu. Şimdi atmaya gidiyorum. Merhaba baba. Taşlar atacağım. Bunlar değersizmiş.
Arkadaşlar siz burada bekleyin. Bir dakika ben atayım.
Hayır.
Oğlum zaten burada araba var.
Araba var.
Ya şöyle atsam. Sen bunlarla konuşa koy.
Merhaba arkadaşlar. Bugün abi taş yapmaya çalışıyor.
Atıyorum. Atıyorum.
Atlıyor.
Atıyorum.
At.
Atıyorum.
At. Abi araba üstüne yapmadı.
Kırılmadı. Kırılacak mı? O da kırılmadı. Kırıldı ya, tamam güzel. Arkadaşlar taşlar kırıldı. Gel içeride daha net görünür. Taşlar kırıldı. Bir dahaki videoda o taşları alıp içindeki sıvı var mı diye bakacağım. Bu videoyu çekeceğim. Bir de öbür videoyu çekeceğim. Şimdi az sonra. Durun bir dakika. 20 saniye olsun da tam 20.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi bir şey çıktı koyacak eski.
Evet. Durun 10 dakika, o 20 dakika olsun da öyle kapatayım. Hadi bay, öptüm.